Merhaba arkadaşlar. Eliz'in kanalına hoş geldiniz. Biz Eliz'le bugün parka gidiyoruz. Deniz kenarında çok güzel manzarası olan bir park var. Eliz orayı çok seviyor. Babamızla ikisi önden önden bisikletle gidiyorlar. Eliz, bize el sallamak ister misin?
Evet.
Hadi salla bakalım. Merhaba de arkadaşlara.
Merhaba.
Hala parka gitmeye uğraşıyoruz. Yolumuz biraz uzunmuş. Babamızla Eliz boğuşuyorlar. <laughs> Hadi Eliz, ha gayret anneciğim. Evet, parka da yaklaştık. Şimdi karşıya geçeceğiz. Evet, parka geldik arkadaşlar. Bakalım Eliz'e nasıl maceralar bekliyor. Burası yeşillik içerisinde, sessiz, sakin, çok güzel bir park. Biz burayı çok seviyoruz.
Baba yemek istiyorum.
Eliz de çok seviyor. Evet Elizciğim, hadi bakalım, iyi eğlenceler anneciğim. Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün benim ilk parkım.
Evet. Eliz kendi kendine sallanmayı öğrendi.
Evet.
Tebrik ediyorum anneciğim seni.
O yüzden ben de artık kendim sallanmayı biliyorum.
Eliz artık büyümüş galiba. Aferin anneciğim.
Ben de kendim iyi sallanıyorum. O yüzden arkadaşlar videomuza lütfen gelin.
Evet. Lütfen videomuzu izlemeyi ihmal etmeyin. Sizi seviyoruz. Bizim kız gene yaramazlık peşinde. <laughs> Papatyalı güzel. <laughs> El salla bana. Hadi el salla.
Anne gel.
<laughs>
Anne telefonu ver. Anne salacağım.
Bay bay.
Anne telefonu ver.
Bay bay. <laughs>
Anne bir salla. Anne biraz ben döveceğim.
Bak ne yapacağım, bak bak.
Anne biraz bir salla.
Dur, kardeş de binecek herhalde.
Anne.
Ve Eliz babasını buldu. <laughs>
Anne söyle.
Sobe. <laughs> Evet.
Annem söyledi neredeyse. Gördün de sen.
Ben söyledim.
Gördüm zaten, seni izliyorum.
<laughs>